Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana bir video geldi merkezden. Bizim merkezdeki kuzularımızın videosu geldi arkadaşlar. Ben şu anda köydeyim. Kuzularımız bayağı maşallah büyümüşler. En son onları on altı on yedi gün önce görmüştüm. Yani üç hafta olmamış ama bayağı bir büyümüşler maşallah. Yani zeytin bile küçücüktü. Henüz otlanamıyordu. Birkaç günlüktü. O da <laughs> kuzu büyütme yemi sayesinde kuzularımız bayağı bir büyümüşler. Bu görüntü de köyden arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz başı kırmızı kuzu hep kendine bir yancı alıp sürüden uzaklaşıyor. Bakın burada da gördüğünüz gibi yanına bir tane yancı almış. Bir de yaklaşınca, onu itekleyince, yani bir yere götürmeye çalışınca arkasını dönüp bizi dövmeye çalışıyor. Tepki gösteriyor. Sert bir tepki. Çok ikonik bir kuzu. Hani bu yaşta bunu yapıyorsa koç olduktan sonra acaba ne yapar? Bak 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 hareketlere bak. Buna bir isim koyalım arkadaşlar. Artistik bir isim. İsim öneriniz varsa yazabilirsiniz.